Sabah 5.30'da Ali Hikmet Paşa Mahallesi Ekin Sokak'ta bir kamyonun yandığı ihbarıyla olay yerine polis ekipleri ve itfaiye ekibi intikal etti. Pazarcı Nevzat A. Bektaş'a ait olduğu belirlenen 10 DK 495 plakalı kamyonetin yandığı görüldü. Kendisine haber verilen kamyonet sahibi olay yerine geldiğinde aracının yandığını görünce büyük şaşkınlık yaşadı. Sokak sakinleri ise olayı büyük bir panik içerisinde izledi. Görgü tanıkları ifadelerinde büyük bir patlama sesi işittiklerini, daha sonra kamyonetin alev alev yandığını gördüklerini belirttiler.
Yangın saat 6 sıralarında başladı. Bir patlama oldu. Ondan sonra biz indik. Patlamadan sonra işte itfaiye falan geldi. Fakat bunlar da yanmış. Yani birisi ateş atıp geçmiş herhalde. Kasada bunun çadırlar varmış. Çadırlar falan yanmış. Bu çöp kutularda aynı adam yakmış geçmiş bunlar.
Ayrıca yanan aracın ilerisinde 2 çöp konteynerıyla Altay Caddesi'nde de 3 çöp konteynerinin daha yandığını söylediler.
Kasaya atmış onun, kasaya atmış, yakmış. Ondan çöp kutularını da yakmış geçmiş yani.
Yakılan aracın soğutma çalışması sonrasında aracın ilerisinde yanan çöp konteynerları da itfaiye ekibi tarafından söndürüldü. Polis ekiplerinin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.